Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Merhaba, uzun bir aradan sonra kanalıma hoş geldiniz. Sanıyorum ki son çektiğim videoların bir kısmında uzun bir ara lafını kullanıyorum. Çünkü bu sıralar videolarımın uzun uzun aralıklar sonunda geldiğinin farkındayım. Ama bu sefer kesin dönüş yaptığımı düşünüyorum. Yani öyle umut ediyorum. Başlıktan da okuduğunuz üzere bugün bir bitenler videosuyla geri döndüm. Ee, aslında iki bin yirminin son bitenleri ama e, iki bin yirmi bire girdiğimiz için iki bin yirmi birin ilk bitenleri olarak paylaşacağım. Dilerseniz hemen başlayalım çünkü epey bir ürün var. Her bitenler videosunun olmazsa olmaz ilk ürünü tabii ki Head and Shoulders'ın Supreme Nem serisinden argan yağlı bu şampuanı. İki tane bitirmişim gördüğünüz gibi. Belki farkında olmadan bir tane çöpe dağıtmış olabilirim. Çok uzun zamandır kullanıyorum. Hakkındaki fikirlerimi defalarca anlattım. O yüzden merak ediyorsanız önceki bitenler videolarımdan birine bakabilirsiniz. Ee, özellikle göstermeyi istiyorum ki hani ne kadar süredir kullandığımı görün diye. Bu ürün bana bir e, marka gönderisi olarak gelmişti ve uzunca bir süredir de kendim alarak bununla devam ediyorum. Madem saçlarla giriş yaptık, ikinci biten ürünüm de Loreal Elseve'in bu mucizevi yağ serisinden durulanmayan saç kremi. Böyle yağ krem gibi bir şey. Krem ama içerisinde besleyici yağlar var. Ben e, Loreal Elseve'in bu mucizevi yağ serisini çok seviyorum. Maskesini de çok severek kullanıyorum. Bu da benim her zaman elimin altında olan bir ürün. İkisi de gold kapaklı ama ben bunun bordo kapaklısını çok daha fazla seviyorum. Birini stüdyoda, birini de evde bitirdim. Bunu ben hem duştan sonra nemli saçıma uyguluyorum hem de kuruyken saçıma uyguluyorum. Saçımda ağırlık yapmıyor. Çok kolay bir şekilde emiliyor. Isıya karşı koruduğu için düzleştirici maşa ya da fön öncesinde kullanabilirsiniz. Böyle sprey formunda olan ısı karşıtı ürünlere göre bu daha iyi. Çünkü onlar saçınızı ıslattığı için direkt üstüne düzleştirici yapamıyorsunuz. Biraz kurumasını beklemeniz gerekiyor. Yoksa saça zarar veriyor. Ama bunda çok kolay bir şekilde emildiği ve saçı ıslak bırakmadığı için direkt üzerine maşa yapabiliyorsunuz. Aynı zamanda elektriklenmeyi alıyor ve saçınızın kabarmasını da engelliyor. Dediğim gibi bunlar benim her zaman elimin altında olan ve bittikçe aldığım ürünlerim. Şöyle üç tane de Gülşah markasına ait e, aseton bitirmişim. Bu koyu renk ojeler için olanı. Ee, bizim eve BİM çok yakın olduğu için acil aseton ihtiyaçlarımı da genellikle oradan karşılıyorum. Ve ben bu Gülşah markasını da gayet başarılı buluyorum. Normalde benim en sevdiğim aseton Be Beauty markasına ait, onu söyleyeyim başta. Ee, gerçekten çok güzel ojeleri temizliyor, hızlı temizliyor, iz bırakmıyor özellikle koyu renklerde vesaire. Bununla birlikte tırnakları da kurutmuyor. Gülşah markası da ona performans olarak en yakınlardan biri diyebilirim.
E, bu koyu renk ojeler için olan e, bir süre önce geliyordu. Şimdi pompalı ambalaj olan geliyor. İkisi de gayet güzel. Hangisini bulursam onu alıyorum. Ama tekrar hatırlatıyorum, en sevdiğim B Beauty. Ben makyajımı yapıp bitirdikten sonra üzerinden bir nemlendirici sprey ya da sabitleme etkisi olan bir sprey geçmeyi çok seviyorum. Hem ürünlerin cildinizle iyice bütünleşmesini sağlıyor. Ee, ürünlerin kendi arasında kaynaşmasını da sağlıyor. Aynı zamanda e, pudralı ürünleri çok fazla kullanıyorsanız o pudralı görüntüyü de alıyor. Daha doğal, canlı bir cilt bırakıyor yerine. E, Diadermine'in bu mucizevi nemlendirici spreyini bitirmişim. Bunu gerçekten çok seviyorum. Sabitleme özelliği yok ama çok güzel bir nem veriyor. Bunu yaz aylarında ferahlamak için kullanabilirsiniz. Dediğim gibi pudralı ürünleri çok kullanıyorsanız o pudralı görüntüyü almak, cildinizin daha canlı, fresh görünmesini sağlamak için kullanabilirsiniz. Ya da cildiniz çok kuruysa ve gün içerisinde makyajınız böyle kabuk kabuk oluyorsa o görüntüyü almak ve cildinizi daha canlı hale getirmek için de bunu kullanabilirsiniz. Bu makyajın üzerine sıkabileceğiniz ve makyajınızı asla bozmayan, maskaranızı oraya buraya dağıtmayan çok güzel bir sprey. Bir tane sprey ürün göstermişken diğerini aradan çıkaralım istiyorum. La Roche-Posay'in bu U V A ve U V B ışınlarına karşı koruyan elli faktörlük sprey güneş koruyucusunu bitirdim. Özellikle yaz aylarında favorim oldu diyebilirim. Hem makyaj altına hem makyaj üstüne kullanabiliyorsunuz. Ben makyaj üstüne kullanmak için almıştım. Yazın çok uzun saatler dışarıda kalabiliyoruz. O yüzden de e, kullandığımız güneş koruyucuların bir maksimum koruma süresi var. Gün içerisinde tazelemek gerekiyor. Makyaj üzerine de e, ancak böyle sprey ürünlerle tazeleyebiliyoruz. Ben onun için almıştım ama makyaj altına da kullandım. Çünkü gerçekten çok pratik. Şu şekilde bir sıkmanız yeterli oluyor. Hiç beyaz bir kalıntı vesaire bırakmıyor. O yüzden ben ilk endişelenmiştim ve biraz E, mesafeli yaklaşmıştım. Makyaj üzerine nasıl olur ki, yani beyaz kalıntı bırakmaz mı falan diye. Hiç öyle bir şey bırakmıyor ve e, makyajınızı da tazelediğini söyleyebilirim. Makyaj altında da zaten çok kolay bir şekilde emiliyor ve hemen üzerine makyajınızı yapabiliyorsunuz. Çok çok sevdiğim bir ürün oldu. E, fiyatı çok düşük değil. Eğer hem makyaj altına hem de makyaj üstüne kullanırsanız çok uzun sürede gitmiyor, onu söyleyeyim. Ama e, bence işlevsel olarak çok başarılı. Tekrar tekrar alırım. Özellikle de yaz aylarında. Burada kirpik kıvırıcı adımını çok fazla göstermesem de Instagram'dan beni takip ediyorsanız kirpik kıvırıcı adımının benim için olmazsa olmaz olduğunu biliyorsunuzdur. Kirpik kıvırıcımda da o lastiği eskidikçe ben Nascita'nın bu ismi ne diye geçiyor? Kirpik kıvırma aleti yedek lastiği olarak geçiyor. Bununla değiştiriyorum. İçerisinde altı tane var ve e, oldukça uzun bir süre kullanıyorsunuz. Fiyatı da maksimum on T L gibi bir şey. Yani çok çok uygun fiyatlı bir şey. Özellikle de indirimde yakalarsanız çok komik bir fiyata geliyor. E, ben bunu çok seviyorum. Dediğim gibi lastiği eskidikçe bunun içerisinden bir tane çıkarıyorum ve hemen takıyorum. Çok pratik zaten. Şu an içinde bir tane var ve e, bu içerisindeki de eskimiş olanı şöyle görebilin diye e, ben Kötü olanı içinde bıraktım. Bir bitenler videosunda fırça göstermek ne kadar mantıklı bilemedim. Çünkü bu fırça biter mi? Kafamda deli sorular ama bunu artık göstermem gerekiyor. Çünkü Golden Rose'un bu kontür fırçasıyla yollarımızı ayırıyoruz. Ee, bunu çok beğenerek almıştım. Nars'ın bu tipte bir fırçası var. Ona benzetmişlerdi. Ama aldığım günden beri maalesef e, kılları kırıla kırıla dökülüyor. Yani şu uygulama yaparken bile yüzünüzde kıllar kalıyor. Sadece yıkama sırasında kıllarını dökseydi çok umurumda olmayacaktı. Çünkü tipini ve e, yüze yerleşmesini çok seviyorum. Yumuşaklığını da çok seviyorum. Ama uygulama sırasında her yerden böyle kıllarını toplamak gerçekten beni sinir ediyor. Artık dayanılabilecek seviyeyi aştığı için yollarımızı ayırıyoruz. Bir de zaten şuradaki kauçuk yapısı da bir bozuldu, yapışkanımsı bir hale geldi. Dediğim gibi bunu almayın. Yine beni Instagram'dan takip ediyorsanız her cilt bakımımda gördüğünüz Ziaja'nın keçi sütlü bu göz çevresi nemlendiricisini bitirdim. Bu benim yedeğimin yedeği şeklinde elimde tuttuğum bir ürün. Çünkü göz çevresinde bu kadar ince yapılı olup bu kadar iyi nemlendiren bir ürün hiç kullanmamıştım. Bunu daha önce gösterdim kanalımda ve uyarmıştım. Eğer göz çevreniz yağlıysa ya da beyaz yağ butonu yapmaya meyilliyse o zaman bu üründen uzak durun. Çünkü gerçekten güçlü bir nemlendirici. Ama göz altlarınızda çok büyük kuruluk problemi yaşıyorsanız, göz altlarınız kabuk kabuk oluyorsa bu ürün tam size göre. Ben bu ürünü çok şuralara yanaştırmayı sevmiyorum. Biraz daha göz altında bırakmayı seviyorum. Çünkü benim şuralarımda beyaz nokta olmaya meyilli. Bu ürün de onu destekliyor. Ama göz altınızda bırakırsanız ve göz altlarınızda kuruysa, gerçekten neme ihtiyacı varsa bu ürün bulabileceğiniz uygun fiyatlı, ince yapılı, çok kolay bir şekilde dağılan, çok güzel emilen, hemen üzerine makyaj yapabileceğiniz çok çok iyi nemlendiren bir ürün. Hemen tırnaklara geri dönelim. Kalyon markasına ait iki tane ürün bitirmişim. Birisi tırnak sertleştirici cila. Bunu ister e, oje altına ister oje yokken kullanabileceğiniz bir ürün. Tırnakları sertleştiriyor ve daha güçlü olmasını, kırılmalara karşı da daha dayanıklı olmasını sağlıyor. Şeffaf formda olduğu için dediğim gibi ben hem oje altına hem de ojesizken daima bunu kullanıyorum. E, oje altına kullandığınızda da e, hem böyle bir bas kot özelliği görüyor hem de tırnaklarınızın sararmasını, ojenin renginin geçmesini engelliyor. İkinci ürün ise oje koruyucu, renk canlandırıcı bu ürün. Bunu ilk aldığım zamanlarda ojeyi hızlı kurutmak gibi bir özelliği yoktu. Şimdi son aldıklarımda biraz daha ojeyi hızlı kuruttuğunu da fark ediyorum. Bence kalıcılığını gerçekten güzel arttırıyor ve cap canlı, böyle pasparlak bir görüntü veriyor. O yüzden bu ikisi de benim bittikçe aldığım ürünler. Zaten tırnak bakımında Kalyon benim gerçekten çok sevdiğim bir ürün. Alıp da memnun kalmadığım bir ürünü düşünüyorum.
Sanırım yok. Bir tane maskara bitirdim. Şöyle hemen göstereyim. L'Oreal'in False Lash X-Fiber isimli böyle çift taraflı maskarası. Bunun birinci kısmının fırçası şu şekilde. Böyle biraz kum saatine benziyor ama ince bir kum saati. Böyle şey gibi düşünmeyin, Paradise gibi düşünmeyin. İkinci tarafı ise şöyle biraz daha kirpik formuna uygun, bütün kirpikleri çok güzel yakalayan bir fırça. Ee, bunun iki taraflı kullandığınız zaman kirpikleri hem çok güzel kavrayıp kaldırıyor, uzatıyor ve çok güzel dolgunluk veriyor. Ben bunun ilk olarak waterproof'unu denemiştim. Onu çok sevmiştim ama gerçekten çıkarması zordu. Özellikle tatile vesaire gidecekseniz bunun waterproof'una bakabilirsiniz. Daha sonrasında bunu aldım. Bunun performansı waterproof olana göre bir tık daha düşük ama yine de bunu da çok seviyorum. Ama onun etkisi çok daha iyiydi. Ee, bu sevdiğim ve tekrar alsam kullanacağım bir ürün. L'Oreal'in genel olarak zaten maskaralarını ben seviyorum diyebilirim. Alıp da memnun kalmadığım maskarası çok fazla yok. Sadece Paradise'ın mesela hızlı bitmesine biraz takılmıştım. Onun dışında onun da etkisi çok güzeldi. Bunu da tekrar alırım. Bir tane parfüm bitirmişim. Şöyle hemen göstereyim. Avon markasına ait Far Away serisinden bu Glamour olanı. Ben bunu gerçekten çok seviyorum. Ee, orijinal Far Away'dense bunun bir mavi kapaklısı var. En sevdiğim o. İkinci olarak da bunu çok sevdim. Ee, aslında kokuları birbirinden çok aşırı farklı da değil. Ama orijinal Far Away'e göre bence daha hafif. O mesela çok ağır bir parfüm ve kesinlikle kış ayı parfümü. Bu hiç öyle değil. Mevsimsiz bir parfüm. Ve çok güzel kokuyor ya. Nasıl anlatacağımı çok bilmiyorum. Çünkü kokuları anlatmak konusunda çok iyi değilim. Tatlı bir koku olduğunu söyleyebilirim ama böyle şeker şeker baygın bir koku asla değil. Son olarak da Foreo markasına ait Make My Day isimli maske paketini bitirmişim. Paket diyorum çünkü bunun içerisinden yedi sekiz tane yedi taneymiş. E, kağıt maske çıkıyor. Bu maskeleri de Foreo'nun U F O cihazıyla beraber kullanabiliyorsunuz. Benim cilt bakım videolarımdan birini izlediyseniz U F O Mini var bende. Çok severek kullanıyorum. Onunla kullanılıyor. Eee İçerisinde hyaluronik asit var ve cildi gerçekten çok güzel nemlendiriyor. Ben normalde hyaluronik asit serumu da kullanıyorum ama ona göre gerçekten çok daha iyi nemlendirdiğini, cilde çok daha iyi nüfus ettiğini söyleyebilirim. E, bu da tabii ki cihazın etkisi. E, cihaz hem kırmızı hem de yeşil ışık vererek Onun cildinize daha iyi nüfus etmesini sağlıyor. Aynı zamanda ısı falan da veriyor. Çok güzel cilde o bileşenleri yediriyor. Bunu uyguladıktan sonra cildim hem böyle toparlanıyor, hem neme doyuyor, hem de çok canlı oluyor. O yüzden de bittikçe alacağım ürünlerden biri. iki bin yirmi birin ilk bitenler videosu bu şekildeydi. Umarım anlattığım ürünler faydalı olmuştur. Aralarından sizin kullandıklarınız var mı? Bana yazarsanız çok sevinirim. Ya da denememi istediğiniz ürünler varsa yine yorum olarak bırakabilirsiniz. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basabilir ve gelecek diğer videolardan haberdar olmak için de kanalıma abone olabilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın.